Ben bebeğin dedesiyim. Kız olarak hissediyorum. Atıyorum.
Ben bebeğin babaannesiyim. Erkek olacak atıyorum.
Ben bebeğin eniştesiyim. Erkek olacak. İnanıyorum.
Ben bebeğin en sevdiği halasıyım. <laughs> Erkek hissediyorum.
Daha nereden belli?
Tam bekliyorum. Ben bebeğin halasıyım. Erkek hissediyorum. Herkes
Doğmamış bebeğin halasıyım. Kız hissediyorum.
Ben annesiyim bebeğin. Kız hissediyorum.
Annesi de kız hissediyor.
Ben oluşumun babasıyım. Erkek hissediyorum.
Ben bebeğin en güzel kuzeniyim. Erkek hissediyorum.
Ben bebeğin en sevdiği kuzeniyim.
Tabii.
Kız olacak.
Aynen.
Ben kuzenimin en sevdiği ve en yakışıklı kuzeniyim. Attım, erkek olacak.
Ben doğmamış bebeğin kuzeniyim. Erkek hissediyorum. Ben bebeğin kuzeniyim. Erkek hissediyorum. Ben bebeğin kuzeniyim.